Korubo topluluğu yakın zamanda devasa Amazon havzasının Brezilya'da bulunan kısmında Javari Vadisi'nde keşfedilen yaklaşık iki yüz kişilik bir kabiledir. Kabilenin izine ilk defa uydu fotoğraflarında rastlanılmış, daha sonra Kızılderililer Ulusal Vakfı üyelerinin bölgede yaptığı uçuşlar sırasında kabile tespit edilmiştir. Brezilya hükümeti beyazlarla hiç temas etmemiş bu kabileye beyazlardan geçebilecek ve hiç alışık olmadıkları hastalıklara karşı korumak için yaklaşılmasını yasaklıyor. Basit bir soğuk algınlığı bile bütün kabileyi yok edebilir. Günümüz teknolojisini daha önce görmemiş bu yerliler dış dünyadan tamamen habersiz bir şekilde yaşamaktadırlar. Görüntü almak için kendilerine yaklaşan araçlara ise taş ve oklarla saldırmaktalar. Vietnam'ın Quang Binh bölgesinin doğusundaki mağaralarda yaşamlarını sürdüren Ruc topluluğu ilk olarak Vietnam Savaşı sırasında Kuzey Vietnamlı askerler tarafından keşfedilmiştir. on yedi farklı bölgede baştan başa altmış kilometreyi bulan muazzam bir şekilde düzenlenmiş mağara sistemleri inşa etmişlerdir. Günümüzde kullandıkları mağaraların içinde Ruc topluluğunun sadece önde gelen yaşlıları dışında kimsenin bilmediği birçok salon ve bölüm olduğu söylenmekte. İlk keşiflerinden bu yana Vietnam devleti Rukları defalarca başka bir yere taşımaya çalışmış fakat halen başarılı olamamıştır. Amazon ormanlarının ücra bir köşesinde izole bir hayat yaşayan bu toplulukla ilk temas bin dokuz yüz seksenlerde kurulmuş fakat daha sonra dış dünya için neredeyse görünmez olmuşlardır. Son yıllarda Peru'nun güneydoğusunda tekrar görünmeye başlayan bu yerliler çevre köylerdeki insanlara saldırmaya başlayınca Perulu yetkililer ilk ciddi sosyal teması kurma kararı aldılar. Dillerini konuşan yerel çevirmenler yardımıyla nehrin iki yanından karşılıklı bağrışmalar şeklinde kurulan diyalogta ok yapmak ya da muz toplayabilmek için palalar istiyorlardı. Bir dahaki diyalogta istekleri karşılanan yerlilerle temas şimdilik bununla sınırlı kalmış, her türlü temas Peru hükümeti tarafından yasaklanmıştır. Batı Avustralya'nın Gibson Çölü'nün medeniyetten çok uzak bir bölgesinde yaşamış aborjin topluluğudur. Pintupiler, Avustralya toplumlarıyla karşılaşan son aborjin topluluğu olmuşlardır. Avustralya bin dokuz yüz altmışlarda Blue Streak nükleer füze testlerini gerçekleştirmekteydi. Füzelerin yerleşim yerlerine etkilerini incelemek üzere bölgeye gönderilen askeri araştırma ekibi bin dokuz yüz altmışlarda bu toplulukla karşılaşmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında topluluğun geleneksel çöl yaşamından zorla vazgeçirilen son üyeleri Pintupi dokuzları olarak bilinmekte.
Pintupiler kendi gelenekleriyle taşrada doğayla uyum içinde binlerce sene yaşamışlardır. Türk Altay mitolojisinde kabulgan olarak bilinen metamorfoz, yani başka bir varlığa dönüşmek geleneklerini de bu süre içinde yaşatmayı başarabildiler. Sentineller dünya üzerinde yaşayan en izole topluluktur. Bengal Körfezi'nde Andaman Adaları çevresinde bulunan Kuzey Sentinel Adası teknik olarak Hindistan sayılsa da ülke anlaşmaları ve sınırları bu bölgede son bulmakta. Toplulukla iletişim kurmaya çalışan hiç kimse pek de dost canlısı bir şekilde karşılanmamıştır. iki bin dörtteki tsunami felaketinden sonra Hindistan'ın bölgeye inceleme için gönderdiği bir helikopteri ateşli oklarla vurmuş, iki bin altıda da kıyıya çok yaklaşan iki balıkçıyı öldürmüşlerdir. Henüz hiçbir şekilde iletişim kurulmamış olan sentineller hakkında kesin bilgilere sahip olmak oldukça zor. Ada hakkındaki en eski kayıtlar sekiz yüz yetmiş bir yılından. sekiz yüz yetmiş bir yılında adadan geçen Arap tacirlere göre sentineller yamyamdırlar. Bölgeden alınan görüntülere göre yaklaşık üç yüz kişilik bir nüfusa sahip olan sentinellerin yaklaşık altmış bin sene önce Afrika'yı ilk terk eden insanların torunları olabilecekleri düşünülmekte. Sentinellerin adaya yaklaşan herkese ölümüne saldırması ve geçmişteki ölüm olaylarından dolayı Hindistan devleti bin dokuz yüz doksanlarda adayı yasak bölge ilan ederek adaya gitmeyi yasaklamıştır. Sentineller tüm bu sebeplerden dolayı dünyadaki en izole topluluk olarak kabul edilmekte.